Altıncısını düzenliyoruz bu sene. Hermias amatör olta balıkçılığının. 16 kilo 145. Evet, 20 kilo 100-150 gram. 20 kilo 150 gram. Şimdi battaniyeye sermişler ki üşümesin hayvanlar <laughs> diye herhalde. Güzel balık değil mi?
Evet, çok güzel balık. Tebrik ederim.
Maşallah.
Çok balıkta birinci olan arkadaşlara.
Tebrik ediyorum. Eller doluysa ödülü ben alabilirim. Çok, çok. <laughs>
Destek yapayım mı ben de tutman için?
Mis gibi, mis gibi kokuyor ya.
Değil mi?
Bu kokuya bayılıyorum.
Ne diyoruz? Merhaba. Tabii o olmaz. <laughs> O eskidendi, ben oradaydım. Şimdi demiyoruz artık. Ne diyoruz? Balık dedektifi diyoruz.